Şimdi biz sokağa çıktık tabii, dedik ki halka e, siz neler düşünüyorsunuz diziyle ilgili, en çok sevdiğiniz karakter hangisi, hangisini beğeniyorsunuz, neden beğeniyorsunuz gibi sorular sorduk. E, arkasından da e, Deniz'i mi tercih edersiniz, Nur Hayat'ı mı tercih edersiniz diye sorduk. Önce bir ilk e, halk oylaması e, V T R'sini izleyelim, sonra devam edelim.
Yalan Dünya dizisinde sizin karakteriniz hangisi?
Ben dürüst olmayı severim.
O evdeki anne. Ya çocuklarına işte iyi davranmasını, şey, onları seviyorum yani.
Orçun. Sıra dışı bir karakter çünkü. Şelim mi?
Eniştenin sevgilisi olan bayan var ya, adını bilmiyorum. Ezik miyim lan ben?
Beyazıt'ın şansı muhteşem. Güzelin üstü. Bu kadar güzel bir şey yapılamaz. Gerçekten çok güzel oynuyor.
Hani bu başroldeki hanımın kardeşi vardı ya, ismi neydi hatırlayamadım. Bora'ydı galiba, değil mi? Çok sempatik buluyorum onu. O yüzden. Hatta seyrediyorsa sevgilerimi yolluyorum ona.
<laughs> Nur Hayat. Bizim oraların kızlarına benziyor o yüzden biraz. Ev kızlığı ince ayrıntılarda gizlidir bebeğim falan yapıyor böyle.
Ben en çok beyazı beğeniyorum orada. Beyazı seviyorum.
Açılay'ı beğeniyorum. Onun oyunculuğu iyi.
Nur Hayat'ı çok seviyorum. Tam gelinim olacak kız.
Sarp oynuyordu. Emir mi diyor, ismi neydi? Onu çok beğeniyorum işte, onun karakterlerini.
Orçun'un babası tabii ki de. Benim canım yapıyor öyle, çok güzel oluyor.
Kızıl saçlı vardı ya, ismi Tülay'dı sanırım. Çok şeker böyle, çok doğal oynuyor böyle.
Adamın Bora.
Neden peki?
Ya işte hafiften üçkağıtçı halleri var ya, yani yakın hissettiriyor. Zamanla onun gibi doktorum demesem de ev tutmak için birkaç bir şey yaptım.
Sarp Apak. Aa, hmm, çok sert.
Orçun'un babası. Ona bayılıyorum ben ya.
Valla Hasibe çok süper. Ondan sonra ama bu bizim bir tane öpüşelim mi yapıyor ya. <laughs> Yani o acayip bitiriyor beni yani. O harbi güzel.
Orçun. Değişik bir karakter. Psikolojik problemleri var. Öpüşelim mi?
Ben Açılay'ı seviyorum. Canım, performansına sağlık.
Bora diyebilirim rahatlıkla. <laughs> Bu Doktor Civan'ın işte hareketleri, halleri, tavırları çok tatlı geliyor. O üçkağıtçı, yani ameliyatıma da girebilir yani. Sıkıntı olmaz. Gayet tatlı bir insan.
Evin annesi.
Te- temizlik yapan var ya, bir tane çamaşır suyuyla herkes yıkıyor ya. <laughs> Öyledir kendisi. Öpüşelim mi?
Neydi o kızın adını unuttum ya. Senaryoyu yazan. Bak söylüyor kızım, söylüyor. Söyle kızım, duymadım. <laughs> Söylesene kız. Bak. Şeyin adı neydi? Hani senaryoyu yazanın adı neydi? Gülsüm. Ne? Gülse, Gülse.
Evet, buradan da adı hayatı boyunca e, öğrenilemeyecek olan Gülsüm Birsel'e. <laughs> Gülsüm Birsel'e. Gülse, Gülse. Ben de aylarca Gülse yedim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.